Bugün on dört Mart. Aa yok, on beş Mart. Ondan sonra efendim. Engin ben <laughs> e, neydi ismi? Neydi ismi bunun? Kap kapança. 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 Ee, kapança böreği istedi.
Paçanga olmasın.
Paçanga böreği istedi. Ondan sonra ben de oğluma bugün paçanga şeyi, böreği yapıyorum. Evvela yağlıyorum. Ondan sonra efendim yağladıktan sonra bir tane patates, haşlanmış patates koyuyorum. Bir tane patates koyuyorum. İkiye bölüyorum. Ve üzerine efendim pastırma koyuyorum, pastırma. Bu pastırmasız olmuyor. Pastırma koyuyorum. Efendim, ee, pastırmamızı koyduktan sonra, evet, evet, pastırmamızı da şey koyduktan sonra e, bir dakika, bir de domat koyuyorum.
Pastırma da çok güzel koktu annem. Nasıl sarıyorsunuz? Yalnız o tava böyle bir garip oldu.
Efendim,
Tava bir garip oldu. Dumanlar çıkıyor süt.
buyurun, bir de domatımızı da koyduk. Aynı sigara böreği gibi efendim.
Peki şunlar ne böyle çubuk çubuk?
Aa, kaşar peyniri unuttum. Unuttum tabii. Tabii, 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 tabii. Tabii. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle al, şöyle yap. Kestim şeyi.
Siz anlatın bu sırada Mukaddes Hanım.
Ha, bu arada işte nasıl anlatayım ben pastırma şeyi kesiyorum. Dur, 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 bırak, bırak.
E, o peyniri nasıl aldığınızı, nasıl ucuzluğa girmiş.
Bırak. Ver, evet, evet. Şok mağazasından efendim.
Onları anlatın bari.
Dün şok mağazasına gittim. Şok mağazasında oradakiler Allah razı olsun beni çok seviyorlar. Ablacığım dediler, bunda, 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 şunda, şunda, şunda ucuzluk var. Ha baktım bu şey çubuk kaşar. E ondan da aldım. Bakın üstüne koydum. Şimdi altına patates, haşlanmış patatesi koydum. Üstüne e, pastırmayı, domatı ve
Çubuk peynirimizi koyduk.
Çubuk kaşar peynirini koydum. Efendim sarıyorum, sardım. Sarıyorum, sardım, sardım sigara böreği gibi. Biraz tabii geniş olacak sigara böreğinden. Bayağı geniş. Kanatları ufkunda simsiyah açılan ve arkasından güneş doğmayan büyük kapıdan. Şimdi şu, şunu böyle alıyoruz, kapatıyoruz, kapatıyoruz, kapatıyoruz. Evet. Birinci yufkamız hazır.
Yufkamız hazır. O süt bir garip oldu.
Şimdi bunu, bunu efendim yumurtamıza bulayacağız. Yumurtamıza bulayacağız. Arkasından galeta ununu koyacağız. Galeta ununa ve tavada kızartmaya başlayacağız.
Evet.
Şeyimiz oldu. Efendim bu şeyimiz de yeni. Ay. Bu, bu. Bu tavamız da yeni efendim oğlum. İngiltere'den getirtiyor bunu, getiriyor bunları. Kapat ocağı, dur. Dur, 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 dur.
O zaman kaydımıza burada son veriyoruz.
Evet.
Veda veda konuşması.
Hayır, veda konuşması yapamam çünkü galeta unu yok daha.
E, e, ne yapacağız?
Galeta unu yok.
E, benim de gitmem lazım.
Hadi bir git oradan sen.
E, ne yapacağız?
Bekle.
Ocak da kaldı böyle.
Kalsın, geliyor, geliyor. Geliyor.
Ben de ben bunu böyle dilim dilim yaptım.
E, programımıza burada son veriyoruz.
Niye yaptım? Uzun uzun olacaktı ya.
Tamam bak uzun uzun yaptım yine yaptım.
Programımıza burada son veremiyor muyuz?
Hayır, veremiyoruz çünkü göstereceğim.
Hmm.
Kızartılmışını göstereceğim efendim. Galeta ununu çıkar bakalım.
Çıkarayım.
Programımıza burada mecburen son veriyoruz. Benim telefonum geldi çünkü.